Tevhidle şirkin tartışılması hususunda bize düşen görev nedir? Bize düşen görev, eğer her kardeşimiz tevhidi anlatırsa tevhid ve şirk tartışılmaya başlanır. Her mahallede, her sokakta, her evde tevhid anlatılacak. Her konuşmada mutlaka iki üç dakikada olsa tevhid meselesine girilmelidir. Bazen uzun anlatılır, bazen kısa ama her konuşmada mutlaka tevhid olmalıdır. Kur'an'ın da yöntemi odur. Hangi sayfayı açarsanız açın, rastgele açın göreceksiniz. on defa açın, yirmi defa açın ama direkt ama dolaylı olarak tevhide temas edildiğini görürsünüz. Her meseleyi Allah tevhide bağlar. Sonra başka konulara girer. Ama tevhide temas eder. Tevhidin gündeme gelmesi için her kardeşimiz tevhid üzerinde durmalı. Herkese Allah'ın dünyasında Allah'ın dediği olmalı deyin. Bunu anlatın. İnsanlar mı daha iyi bilir, Allah mı daha iyi bilir deyin. Bu soruyu sorun. Tevhidi gündeme getirin.